Şu anda bir sosyal mesaj vereceğim. Görsel olarak bakalım kaç kişi anlayabilecek ne demek istediğimi. Zekalı insanlar hemen anlar. Başlıyoruz. Ben şu anda ne demeye çalıştım? Çok önemli bir mesaj. Bakalım kaç kişi anlamıştır bunu. Bunu bilen olursa sayfasına gideceğim. En az iki üç tane videosunu beğeneceğim. Bir videosuna da yorum yapacağım. Hadi bakalım.